Cumartesi akşamı örgütümüzle beraber gittik. 30 araçlık bir konvoyla. Katılım çok güçlüydü. Bütün illerden katılım güçlüydü. Türkiye'nin dört bir yanından hak, hukuk, adalet için gelen partili partisiz bütün vatandaşlar İstanbul'a akın etti. Adalet arayışı içinde genel başkanımıza destek vermek için onun o kutlu, o kutsal yürüyüşünü desteklemek için, benimsedikleri için mitingi hiçbir beklentisi olmadan, hiçbir katkı verilmeden, özel taşımacılık yapılmadan, kumanyasız veya bir ücret ödenmeden, hiçbir beklentisi olmadan bütün vatandaşlar İstanbul'a akın etti.